Akıl Defteri, Klinik Zihinle Vaka Okumaları onuncu Bölüm. Gitme diyemeyen kadın. Bazı kadınlar terk edilmez. Terk edileceğini bildiği için hiç kal da diyemez. Bu kadın da öyleydi. İçinde kopan onca fırtınaya rağmen sadece sustu. Ve hep gitmelerin ardından ben yanlış mıyım diye ağladı. Dışarıdan bakıldığında her şey tamdı. Güçlüydü, bakımlıydı, eğitimliydi. Ama içeri girdiğinde gözlerinde tek bir cümle parlıyordu. Yine gitti. Ben onu tutamadım. İlişkideydi ama içinde yoktu. Seviyordu ama bağ kuramıyordu. Sanki her sevgide kaybedeceği birini oynuyordu. Aslında mesele sevil, sevilip sevilmemek değildi. Gidildiğinde kim olduğunu bilmemekti. Bir gün sessizce dedi ki, ben aslında kimseye gitme demedim. İşte o cümleyle ilk kez yıkıldı. Çünkü gitme diyememek var olduğunu ispatlayamamaktır. Ve o bunu hiç öğrenmemişti. Küçükken biri gittiğinde dur demek yasaktı. Ağlamak zayıflıktı, beklemek gurursuzluktu ve o da sustu, sustu, büyüdü. Ama her terk edilişte çocuk gibi kaldı. Dedim ki, bazen gitme demek karşı tarafı değil, kendini kurtarmaktır. Ve ilk kez gözyaşı aktı. O gün birini değil, kendisini durdurdu. Gitmeleri tutamazsın ama kal diyemediğin her şey içinde yankılanır. Bu kadın yıllarca gidenleri izledi ve bir gün ilk defa kendine kaldı. Sessizce mırıldandı. Ben kalacağım. En azından bu sefer kendim için. Selam ve hep günüm.